Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda iPhone 11 için ideal kılıf kısmını göstereceğim. Özellikle son zamanlarda bu kamera korunaklı kılıflar bayağı bir popüler oldu. Bunun ne gibi faydaları var? Hemen göstermiş olalım. Öncelikle arkadaşlar bu kameralar, yani iki tane kamera var burada iPhone 11'de 12 megapiksellik ana kamera, alttaki ise 12 megapiksellik geniş açılı 120 derecelik geniş açılı kamera. Yanında ise zaten flash, bir de sensör yer alıyor. Tabii ki bu kamera zarar görürse yani pahalı sonuçta. Hem telefonun kendisi pahalı hem de bu kamera camlarının değişimi yüksek ücret gerektirir. Biz size korunaklı kılıfı göstermiş olalım. Hemen bunu açayım. Bu şekilde göndermişler. Yani burada farklı renk seçenekleri zaten yer alıyor. Bunların fiyatı genelde 20-30 lira arası değişiyor. Yani bu kısım özellikle göstermiş olayım. Kamerayı koruyor yani. Bence ideal bir model. Hemen mesela yine burada farklı bir renk seçeneği var. Evet arkadaşlar, bir de iç kısımdan göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir koruma yok. Sadece biraz içe doğru girmiş. Bu asıl koruma zaten burada arka tarafta. Yani bunlar şu anda çok popüler bir şekilde korunuyor. Kamerayı korumak için hemen bunu çıkaralım. Daha sonra devam edelim. Hemen şu şekilde çıkaralım. Yani bu şeffaf kılıf biliyorsunuz standart 11'lerdeki. Şu yakından göstermiş olayım. Zaten 11'de kamera çıkıntı olduğu için yani genelde korumalı kılıf daha iyi olacağını düşünüyorum. <clears throat> Bunu bu şekilde taktık. Güzel oldu bence. Yani burada kullanırken şu şekilde tabii ki renkli farklı seçenekleri var. Yani kamerayı kullanmadığınız zaman burası kapanıyor. Kamerayı kullandığınız zaman ise tekrar açarsanız daha iyi olur. Hem de bu kısım zaten çıkıntılı olduğu için arkadaşlar kamera kısmı içeride kalıyor. Hem de korunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, genelde ya bu şekilde kamerayı koruyabilirsiniz veya ön tarafı koruyan ekran koruyucu gibi kamerayı koruyan koruyucular da var. Ama bu daha pratik diyebiliriz. Yani kamerayı kullanmadığınız zaman hem kirden korunmuş olur hem de kamera çizilmemiş olur. Yani bu şekilde. Şu şekilde de biraz daha göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bana destek olmak için kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.